You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love.
Evime hoş geldi arkadaşlar. Bugün evimden sizlere video açıyorum. Şöyle camlarımı açtım. Evin mikrobu bir gitsin. İçeriye temiz bir hava girsin dedim. Hastalık var zaten. Şu pikeyi kaldırmadım burada çünkü Yakup ya da Çınar genelde şöyle uzanıyorlar, pikenin altına yatıyorlar. Şarjı tuttum arkadaşlar. Sadece başka da hiçbir iş yapmadım. Çamaşırlarım yıkanıyor. Onları birazdan şöyle bitki çayı yaptım. Bitki çayı içtik toptan hepimiz. Çayım vardı. Çayımı ısıtacağım. Çorba yapacağım arkadaşlar. Şurası şöyle. Valla bugün böyle bir nasıl desem size üstten bir topladım. Bir de şarjı tuttum. Öyle tuvalet, banyo, lavabolar falan temiz durumda. Hiç altını açayım. Bir çorba yapacağım biraz sonra arkadaşlar. Mercimek çorbası yaparım diyorum. Güzel şöyle havuçlu, sarımsaklı falan böyle bol vitaminli bir çorba yapayım. Akşama çorbam olsun. Yanına da artık ne yaparım bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz ilerleyen saatlere göre. Şurayı da kaldırmadım. Şunu akşam diyorum ki bir daha demlerim. Biter zaten. Şu ada çayını kaldıracağım şuradan. Şunları, kekleri falan koydum. İlaçlar falan burada elimin altında duruyor. İçiyoruz. Saçlarını kestirmeye götürdü babası. O hemen saçları kesilecek, gelecek. Geldiğinde hemen onu duş aldırırım arkadaşlar. Çınar'ın ödevleri de bitti bu arada. Çok şükür bugün sabah erken saatlerde kalktı. Eksiklerini tamamladı. Onun odasının camını da açmıştım hava alsın diye. Onu da kapatayım artık. Aslında Çınar'ın çantasını falan yıkamak istiyorum. Çünkü oraya git gel yaptı, ister istemez yerlerde süründü ama kurumaz arkadaşlar. Yarına kadar kurumaz diye tedirgin olduğum için yıkamıyorum. Artık hafta sonuna nasip. Ödevleri falan bitti. Şunun masasını bir sileceğim Çınar'ın. Bu bak. Neyse. Bunları da bitirsin de. Geldiği zaman öyle yapayım. Çünkü eksik kalmış. Bakar mısınız masanın kirine? Böyle kapkara kalem izi oluyor. Hava kapalı, güneş yok ama çok güzel. Efsane sıcak bir hava var. Şöyle söyleyeyim size, yani bu aylarda 19 derece hava olması hiç normal değil ama arkadaşlar böyle. Suluğu bu şekilde, suluğunu yıkayacağım. Aslında market alışverişi yapılacak ama hafta içi yaparız dedik. Bilmiyorum artık. Şu an ne markete gidesimiz var çünkü ne de alışveriş yapasımız var arkadaşlar. Hafta içi bir gün artık hangi gün ayarlarsak o gün gider yapar geliriz.
Ben bir çayımı içeyim. Yakup'la Çınar gelene kadar en azından bir çay keyfi yapayım. Hasta havası var. Baya baya hasta. Markete kadar gittim geldim arkadaşlar. Biraz açılırım diye düşündüm ama dışarıda güneş olmayınca pek de açılamadım. Hava çok güzel, sıcak. Ama pek kendime gelemedim. Kasvetli kapalı bir hava var. Ama dediğim gibi sıcak. Şimdi hemen güzel bir çorba yapayım. Herkes hasta, ev halisi içeride yatıyor yani. Yani çok böyle yatalak değiller ama dinlenmeye çalışıyorlar. Yemek de yok. Hemen diyorum ki şöyle tavuk suyuna güzel bir mercimek çorbası yapayım. İçine havuç, patates, soğan, sarımsak ne bulursak atalım. Bol vitaminli bir çorba yapalım diyorum. Sıcak sıcak içeriz. Yanına da artık bir şey yapar mıyım, yapmaz mıyım ya da ne yaparım bilmiyorum. Hadi birlikte şu dolabımı temizlemeyi düşünüyorum ama. Çünkü şurada kafam karışıyor arkadaşlar. Şu iki sepeti çıkarmak istiyorum. Ya da bir tanesini çıkarmak istiyorum. Çünkü orada çok kalabalık yapıyor. Deterjanları içine koyup koyarken de çok sıkıntı yaşıyorum. Burada fazla reçeller falan var. Yağ falan var fazla, bilmiyorum. Buraya bir düzene sokasım var ama sokabilir miyim bugün bilmiyorum. Ay çok bir kararsız günümdeyim yine kız. Vallahi biliyorsunuz beni. Bazen böyle bir kararsız olduğum zamanlar oluyor. Şöyle, aa bak buraya kola koymuş Yakup, burada kalmış. Çınar'dan saklıyoruz da kolaları. Şimdi şuradan bir tane tencere çıkaralım. Buralarda dağılmış. Şunun yeri burası. Düdüklü tencere. Yapalım bir mercimek çorbası. Attım arkadaşlar. Soğan, sarımsak, salça, patates, havuç. Bunu birazcık kavuruyorum. Hemen mercimeğini ilave edeceğim şimdi. Mercimeği de yıkadım. Ben böyle iri iri doğruyorum çünkü blenderdan çekeceğim. Sofrası arkadaşlar tavuk suyu, et suyu atmıştım. Böyle bir bardak çıkardım, tavuk suyu atacağım içerisine. Böyle kabından kolay bir şekilde çıkıyor. Şu bardak bölümüm çok karışık. Bir de işte iki tane daha kupa gelince iyice sıkıştı. Ben de dolaplarda yer var aslında. Dolap sıkıntım hiç yok ama çok böyle kullandığım şeyleri yukarıya kaldırmak istemiyorum. Mesela şurada nadir kullandığım sunumluk kahvaltılıklar mesela. Bunlar da işte tatlılıklar. Aslında bunları da her zaman kullanmıyorum. Şuradaki tepeye de kaldırabilirim ama çok kararsız kaldım. Çünkü burası da boş.
Bence onları tatlılıkları tepeye kaldırayım buraya. Burayı boşaltayım arkadaşlar. Buraya da sırf bardaklık yapayım diyorum. Bilemedim ama öyle mi yapsam? Hemen boşalttım. Bu tatlılıkları buraya kaldıracağım. Çünkü ya bunları devamlı kullanmıyorum arkadaşlar. Tatlı yapacağım zaman kullanıyorum. Yani sandalyeye çıkıp indirebilirim. Şöyle yapalım. Bu çaydanlık buradan kalkacak. Bunu başka yere koyacağım. Şunları koyalım. Yani benim bunlardan aslında var ya daha fazla vardı. Birçoğunu dağıttım. İyi ki de dağıtmışım. Hiç gerek yok yani. Şöyle yapalım. Bunlara dondurma kaseleri. Yine bunlara da tatlı yaptığım oluyor benim. Çünkü yani kupalarıma yer istiyorum. Çorbam da kaynıyor orada. Bunlar da sütlaçlık. Sütlaç yapıyorum. Böyle oldu. Yani şurada servis tabaklarım var. Günlük kullandığım misafirlikler falan hepsi içeride konsolda. Burada tatlı tabakları oldu. Burada da en çok günlük kullandıklarım işte salata tabaklarım vesaire arkadaşlar. Şunu da aslında buradan alasım var. Şöyle yapasım var. Bir saniye şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Şunlar da yeni kaseler. Şöyle yapayım. Bunun altı sığar mı ama tabii. Sığmayabilir. Sığmıyor. Böyle ikisi de sığmayacak buraya. Nasıl yapsam ki? Ay ne kadar dolap olursa olsun. İnsan niye sığamıyor ki? Anlamadım. Buraya bir bakalım. Burada boş yer var mı? Burası da sırf kahve. Tatlı. Şu tepe de boş aslında. Ama bunları kullanıyorum. Hangilerini tepeye koysam? Bence şunları buraya geri yerine koyayım. Şunları kaldırayım arkadaşlar. Bunları çok sık kullanmıyorum. Bunları da şuraya koyacağım.
Kaldıralım. Burada zaten böyle pasta tabakları falan var. Burayı da. Orada bir boş alan var. Oraya çaydanlık sığar mı bilmiyorum ama oraya bir çaydanlık deneyelim. Şu fazla kullanmadığım çaydanlığımı. Birazcık dar çünkü burası da sıkıntılı. Şöyle de deneyebilirim. Aa, olmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman biz de. Aşağı kısmı. Şuraya koyalım. Ama zerdeçal attım. Hem rengi çok güzel oluyor hem de lezzeti iyi oluyor. Biraz daha böyle havuçların diri, birazcık daha yumuşasın, kapatacağım arkadaşlarım. Burası bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu. Sade ve güzel oldu. Burayı da kapatalım. Alan benim için çok iyi oldu. Çünkü bardaklarım gerçekten sığmıyor. Yani bu kupaları buradan çıkaracağım. Şu büyükler durabilir. Kupalar çıktı mı zaten burası bayağı bir açılacak. Bir de su bardağı almam lazım arkadaşlar. Su bardağı eksiğim var. Normal klasik su bardaklarından almayı düşünüyorum. Bakalım. Denk geldiğini alacağım. Kupa biliyorsunuz ben kahve hastasıyım. O yüzden kupa almayı çok seviyorum. Kahve kupası. Böyle büyük kupalar çok hoşuma gidiyor. O yüzden elimde de şu an var. Elimdekileri bir güzel yerleştirdim. Makinede de var tabii. Elimdekileri bir yerleştirelim. Şöyle yaptım. Şundan mesela bir tane daha var makinede. İki tane olacak. Yokmuş arkadaşlar. Burada şey var. Bir saniye. Evet, o kırılmış onun teki. Ama yine bu modelden çiçekliden var. Onu yanına getirtirim. Sonra pat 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 vurduruyorum buraya. O arkaya bir tane gelir. Şöyle gelsin. Öne koyayım. Bundan bir model daha var. Şurada. Şöyle yapalım. Arkaya bir tane dediğim gibi çiçekli gelir düz. Sonra yine böyle denk geldikçe kupa alacağım. Seviyorum çünkü. Şu iki taneyi. Böyle arkaya da çok dayamayacağım. Alması kolay olsun diye. İki tane. Burası zaten iyice müsait oldu. Şunları şöyle. Bir de şurada var. Büyük olarak.
Bence böyle iyidir. Şuraya da çerezlikleri getirmeyi düşünüyorum ama bilemedim. Şurada çerezlikleri şuraya almıştım. Gerçi bakalım burayı hiç bozmayayım. Ha, bir tane de şurada kupa arkadaşlar. Bunu da yine buraya koyayım ki hepsi böyle bir aynı yerde olsun. Bu tarafı hiç ellemeyeceğim. Burada çay tabakları. Bir tane daha mı var orada kupa? Netlemedi. Bir tane de şu çıktı. Bunlar da böyle şöyle arkaya doğru sıkıştırayım. Şöyle dursunlar. Güzel oldu. Şunları diyorum acaba çerezlikleri alsam mı? Bu tarafa. Şurayı da düzenleyeceğim bir ara. Gerçi düzenli ama dağılmış. Şurada da sırf işte böyle çerezlikler var. Bir de yumurtalıklar var. Onları buraya alsam mı ki diyorum ama biraz alakasız mı olur acaba? Aslında alabilirim ya. Onlar çok tepede oldu orada. Şunlar. Ben kullanıyorum çünkü onları. Arkadaşlar bu tarafa aldım ama anlamsız mı oldu acaba? Çünkü buradan da bir şey alırken sandalyeye çıkıyorum. Oradan da bir şey alırken sandalyeye çıkıyorum. Burası sadece kupa mı olsa? Evet, sadece kupa olsun değil mi burası? Çünkü dediğim gibi zaten buradan da alacak olsam sandalyeye çıkıp alacağım. Buradan da alacak olsam sandalyeye çıkıp alacağım. En iyisi. Hatta şunu da şöyle koyalım. Şık şık gözüksün böyle kapağı açtığımız zaman. Hem de önde olsun hepsi, kullanımı rahat olur. Yine yeni falan alırsam arka tarafa doğru koyarım. En azından şurayı daha güzel yapabileceğim. Şurada hani bardaklarım gerçekten sıkış sıkış arkadaşlar. İyi olmuyor yani. Şimdi bunun takımı bir iki üç tane daha var sanırım. Kırıldı çoğu da. Bundan da bir 3 tane daha var. Şöyle bu tarafa bir de bu tarafa geldiği zaman bunları üst tarafa yaptım. Burasını sırf çay bardağı yaptım. Buraya da yine makinede var. Gelecek burası. Birkaç tane de şöyle klasik su bardağım kaldı. Dediğim gibi alabilirsem klasik su bardağı alacağım. Bir altılı, onu da buraya dizerim. Orada da renkli bardaklarım var zaten. Tamamdır. Tamam, bir güzel blenderdan çektim arkadaşlar. Bakın rengi de çok güzel oluyor böyle zerdeçal atınca. Çok hoşuma gidiyor benim rengi. Lezzet de katıyor dediğim gibi. Mis gibi koyuluğu falan da çok güzel oldu. Biz böyle koyu seviyoruz. Ay, haberleri açtım valla. Buraya astım. Ya bazıları bana kızıyor niye çamaşırları içeriye asıyorsun diye. Arkadaşlarım dışarıda hava ne kadar güzel olursa olsun güneş olmadığı için kurumuyor. Burası Eskişehir yani. <laughs> Burada çamaşırı dışarıda kışın kurutmak çok zor. Gerçekten çok zor. Güneşli olsaydı, eğer sıcak olsaydı zaten direkt dışarıya asacaktım. Ama ne yazık ki olmadı. Çamaşır kuruyacak şekilde değildi. Kapalı balkonum var diyorsunuz ya da iç balkonuna as diyorsunuz. Kapalı balkonum serin arkadaşlar. Orada Orayı ısıtan bir şey yok yani. Hani orası tamam yağmur girmiyor, kar girmiyor ama kapalı balkon ama sıcak bir balkon değil. Yani kapalı balkon olanlar bilir zaten kışın oralarda soğuk oluyor. Yani orada da kurumaz yani çamaşır. Ne yazık ki bir de orada sigara içildiği için kapalı balkonda sigaranın dumanı ve kokusu tamamen çamaşırlarıma siner. O yüzden mecbur kaldığım sürece de çamaşırlarımı burada kurutuyorum. Hani kınamayın beni. Ne diyeyim yani. Başka yapacak bir şeyim yok. Kırıntısını bir süpürdüm. Akşam yemeğini yedik arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkamak zorunda kaldım. Rimel sürmüştüm. Rimel sürmüştüm. Konuşamadım. Ay gözüme bir şey kaçtı var ya. Ay mahvetti beni. Mahvetti. Yüzümü yıkadım da şimdi bir krem sürelim. En azından bir krem süreyim de yüzüme. Yüzüm yumuşasın. Şu gözüm aşırı derecede acıdı. Çok acıdı. Birazcık günlük kremimden süreyim. Ay. Su tuttum önce. Olmadı. Bir de rimel olduğu için zaten rimel falan aktı. İyice artık birbirine geçti.
Ondan sonra güzelce yüzümü yıkadım yani, iyi oldu. Hem benim de gitmiş oldu. Çınar'ın tırnaklarını keseceğim arkadaşlar. Banyosunu ettim, onu duş aldırdım. Bu arada Çınar tıraş falan olamadı. Bugün günlerden pazar. Berberlerin hepsi kapalıymış. Onlar gittiler. Gittikleriyle geldikleri bir oldu yani. Hemen gittiler. 10 dakikada geri geldiler. Dedim ne oldu? Böyle böyle. Kuaförler, berberler kapalı. Ben de unutmuşum vallahi, hiç aklıma öyle gelmedi. Aklım ucundan bile geçmedi. Çınar'ın tırnaklarını bir keseyim arkadaşlar. Aklımdayken sonra çay demleyemiyorum. Çünkü saat geç oldu. Canım istemiyor. Bir kahve yapacağım. Önce kahve içerim. Tırnaklarımı da kestim. Bir çantasını hazırlamadım. Formalarını sabah ütüleyeceğim. Bulaşık makinemi de çalıştırdım, çalışıyor. Çünkü formaları daha kurumadı tam olarak. Sabah mecburen ütüleyeceğim. Çantasını da sabah hazırlarım arkadaşlarım. Şöyle kendime bir kahve yaptım. Artık bir kahve keyfi yapabilirim diye düşünüyorum. Oturayım artık ben de gerçekten. Hiç doğru düzgün bugün oturmadım. Bir de güne geç başlayınca günün nasıl geçtiğini anlayamadım. Hiç dinlenemedim. O yüzden artık oturalım. Sonra da geçeyim. Şöyle yerimi alayım. Sizlerle de vedalaşalım. Pek beklediğim kadar bir iş yapamadım. Yani aslında güzel bir temizlik yaparım diye düşünüyordum ama yapamadım arkadaşlar ne yazık ki. Anca dediğim gibi şarjımı tuttum. Ne toz alabildim, ne yerleri silebildim, ne de banyo tuvaletleri elden geçirebildim. Hiçbir iş yapamadım. Öyle mutfakta klasik günlük işleri yapabildim. Kendimi ne zaman iyi hissedersem o zaman yaparım. Sonuçta işler kaçmıyor arkadaşlar. Yani bir şekilde yapılıyor. Öyle ya da böyle temizlik yapılıyor yani. O yüzden ne zaman keyfim olursa, ne zaman canım isterse o zaman yapacağım. Mutfağı falan toparladım ya. Şimdi bir kahvemi alırım artık. Biraz balkonda keyif yaparım. Sonra videomu editlerim. Sizlere hazır hale getiririm. Ha bugün ama yine de ben önemli işler yaptım. O bardakları falan ne zamandır aklımdaydı, yapamıyordum. Onları halletmiş oldum. İyi oldu. Bir de alt dolabı halledersem çok iyi olacak. Bir de dolaplarım işte temizdi arkadaşlar. Silme gereği duymadım. O yüzden değiştiriverdim. Belki dersiniz niye silmedin diye. Dikkatinizi çeker belki. Silmedim arkadaşlar. Zaten böyle biraz daha pislensin. Yani şu an gerçekten temiz. Pislendiği zaman komple hepsini indiririz sizlerle birlikte. Güzel bir dolap temizliği, dolap düzeni yaparız tekrardan. Vallahi hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ballarım. Hoşça kalın.